Merhaba. Bu videoda kuantum fiziğinin temel kavramlarına genel bir bakış yapacağız. Konulara yüzeysel değineceğiz çünkü her bir başlığı önümüzdeki videolarda ayrı ayrı ve detaylı şekilde işleyeceğiz. Şimdilik temel bir çerçeve oluşturacağız. Sonrasında her konuyu daha derinlemesine ele alacağız. Dilerseniz videomuza geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıca videolar hoşunuza gidiyorsa bizi desteklemek için videoyu izledikten sonra beğen tuşuna basıp bize destek olabilirsiniz. İnsanlık evreni anlamaya çalışırken uzun bir süre doğayı büyük bir saat gibi düşündü. Her dişlisi yerli yerinde, her hareketi önceden belirlenmiş bir mekanizma. Isaac Newton hareketin yasalarını yazdığında evrenin şifresi çözülmüş gibi hissettik. Eğer bir cismin nerede olduğunu ve nasıl hareket ettiğini biliyorsak, gelecekte nerede olacağını da kesin olarak tahmin edebilirdik. Her şey kesin, düzenli ve netti. Ancak bu bakış açısı bir gün sınırlarına ulaştı. Atomların ve atom altı parçacıkların dünyasına indiğimizde, düzenli saat gibi işleyen bu evrende işler beklediğimiz gibi değildi. Kuantum fiziği tam da burada ortaya çıktı. Peki, kuantum fiziği nedir? Basitçe söylemek gerekirse, evrenin en küçük ölçekte nasıl davrandığını anlamaya çalışan kurallar bütünüdür. Atomlar, elektronlar, ışığın en küçük paketleri olan fotonlar gibi parçacıklar klasik fizik yasalarına uymuyordu. Onlar bambaşka bir gerçeklikte yaşıyorlardı. Ve belki de en çarpıcısı şuydu. Kuantum dünyasında kesinlik yoktur. Yalnızca olasılıklar vardır. Bir parçacık aynı anda birden fazla yerde bulunabilir. Bir olayın sonucu yalnızca gerçekleşene kadar belirsiz kalır. Bu da şu soruyu akla getirir. Gerçeklik biz gözlem yapmadıkça var mı? Klasik fizik dünyasında her şey somuttur. Elmayı bırakırsın, yere düşer. Bir taşı fırlatırsın, nereye düşeceğini hesaplayabilirsin. Ancak kuantum fiziğinde işler değişir. Bir parçacığın konumunu ve hızını aynı anda tam doğrulukla bilemezsin. Buna Heisenberg'in belirsizlik ilkesi denir. Bu sadece bilgi eksikliğimizden değil, doğanın temel yapısından kaynaklanır. Şimdi biraz ışığa bakalım. Işık uzun yıllar boyunca bir dalga olarak düşünüldü. Newton zamanında ışığın küçük parçacıklardan oluştuğunu düşünmüştü. Ancak Thomas Young'ın yaptığı çift yarık deneyi ışığın su dalgalarına benzer şekilde girişim yapabildiğini gösterdi. Işık dalga gibi davranıyordu. Fakat yirminci yüzyılda Max Planck ve Albert Einstein'ın çalışmaları ışığın bazen parçacık gibi de davrandığını gösterdi. Küçük enerji paketleri, yani fotonlar halinde. Peki ışık dalga mı yoksa parçacık mı? Cevap ikisi de.
Bu kavrama dalga parçacık ikiliği denir. Bu sezgilerimize tamamen aykırıdır. Çünkü biz ya dalga ya parçacık olabileceğini sanırız. Ama doğa bu ikiliği aynı anda içinde barındırır. İşte burada karşımıza tarihin en ünlü deneylerinden biri çıkar, çift yarık deneyi. Bu deneyde bir ışık kaynağından çıkan fotonlar iki dar yarıktan geçirilir. Eğer sadece bir yarık olsaydı, ekranda basit bir desen oluşurdu. Ancak iki yarık olduğunda fotonlar birbiriyle girişim yaparak karmaşık bir desen oluşturur. Sanki her bir foton aynı anda iki yarıktan birden geçiyormuş gibi davranır. Şaşırtıcı olan şey şu, fotonları tek tek gönderdiğimizde bile yeterince uzun süre beklediğimizde ekranda aynı girişim desenini görürüz. Yani her bir foton tek başına iki yarıktan birden geçmiş, kendisiyle girişime girmiştir. Ancak eğer hangi yarıktan geçtiğini anlamaya çalışırsak, yani bir gözlem yaparsak, girişim deseni kaybolur. Fotonlar artık sadece bir yarıktan geçmiş gibi davranır. Başka bir deyişle gözlem yapmak olayın sonucunu değiştirir. Bu da bizi derin bir soruyla baş başa bırakır. Gerçeklik gözlemlenene kadar bir olasılıklar bulutu mudur? Bu sorunun kesin bir cevabı yok. Ancak kuantum mekaniği evrenin doğasının temelde olasılıklardan oluştuğunu öne sürer. Çift yarık deneyi yalnızca bilimsel değil, felsefi bir devrimdir. Peki tüm bu gariplikler sadece laboratuvarlarda mı kalıyor? Hayır. Bugün kullandığımız teknolojilerin büyük bir kısmı kuantum fiziğine dayanıyor. Cep telefonları, G P S sistemleri, M R cihazları, örneğin G P S uyduları hem genel görelilik düzeltmeleri hem de kuantum düzeltmeleri olmadan doğru konum veremezdi. Kuantum fiziği sadece soyut bir bilim dalı değil, günlük hayatın görünmeyen temel taşlarından biridir. Bu noktada bir başka soru daha soralım. Eğer kuantum fiziği olmasaydı, teknoloji bugünkü seviyesine ulaşabilir miydi? Cevap neredeyse kesin bir hayırdır. Modern bilgisayarlar kuantum mekaniğinin öngördüğü yarı iletken davranışları üzerine kuruludur. Kullandığımız işlemciler, ekranlar, hatta internet altyapıları kuantum etkileri kullanır. Madem evrenin temel yapısı bu kadar belirsiz, peki neden günlük hayatımızda her şey bu kadar düzenli görünüyor? Bunun cevabı ölçekte gizlidir. Atomik düzeydeki belirsizlikler milyarlarca atomun birleşmesiyle büyük ölçekte birbirini nötrler. Bu yüzden bir kalem masadan düşerken klasik fizik kurallarına uyar ama kalemin atomları kendi içinde kuantum gariplikleri yaşar. Bu da gösteriyor ki evrenin temelinde belirsizlik yatıyor.
Ama bu belirsizlik büyük ölçeklerde bir düzen doğuruyor. Tıpkı okyanusun dalgalarının bir araya gelerek dev bir deniz oluşturması gibi. Şimdi bir adım daha ileri gidelim. Çünkü kuantum fiziği yalnızca olasılıklardan değil, aynı zamanda bağlantılardan da bahseder. İki parçacık bir kez etkileşime geçtiğinde evrenin zıt uçlarında bile olsalar birbirlerine anında bağlı kalabilirler. Buna kuantum dolanıklık denir. Kuantum dolanıklık, Einstein'ın bile uzaktan hayaletimsi etkileşim dediği bir fenomendir. İki parçacık arasındaki bu görünmez bağ, sanki evrenin her köşesinin gizli bir ağ ile birbirine bağlı olduğunu düşündürür. Bu bizi gerçeklik hakkındaki en derin sorulardan birine götürür. Evren sandığımızdan çok daha bütünleşik bir yapı mı? Peki, kuantum dolanıklık gerçekten nasıl çalışır? Örneğin bir parçacık çifti oluşturalım. Bu parçacıklar başlangıçta birbirleriyle etkileşir ve sonra farklı yönlere savrulurlar. Bir parçacığın ölçümünü yaptığımız anda diğeri hakkında da anında bilgi sahibi oluruz. Üstelik aralarındaki mesafe ne kadar büyük olursa olsun bu bilgi aktarımı anında gerçekleşir. Bu olgu bin dokuz yüz seksenlerde Alain Aspect'in deneyleriyle doğrudan test edildi. Sonuçlar kuantum mekaniğinin öngörülerini doğruladı. Şimdi başka bir büyüleyici kavrama bakalım. Süperpozisyon. Kuantum dünyasında bir sistem birden fazla durumda aynı anda bulunabilir. Bu, Schrödinger'in ünlü düşünce deneyiyle meşhur olmuştur. Schrödinger'in kedisi. Bir kutunun içine hem bir atomu hem de bir zehir mekanizmasını yerleştiriyoruz. Atom bozunursa mekanizma çalışacak ve kedi ölecek. Bozunmazsa kedi yaşayacak. Kuantum mekaniğine göre kutu açılana kadar kedi hem ölü hem de diri bir durumda bulunur. Bu elbette gerçek bir kediyle yapılmaz ama atomik düzeyde süperpozisyon gerçektir. Peki, ölçüm yapınca ne oluyor? Dalga fonksiyonu çöküyor. Ölçümle birlikte sistem bir durumu seçiyor. Ancak hangi durumu seçeceği yalnızca olasılıklarla belirleniyor. Buradan yola çıkarak bir başka devrimci kavrama ulaşıyoruz. Kuantum bilgisayarlar. Klasik bilgisayarlar verileri bitlerle işler, sıfır ya da bir. Kuantum bilgisayarlar ise kübitlerle çalışır. Bir kübit aynı anda hem sıfır hem de bir olabilir. Bu sayede kuantum bilgisayarlar aynı anda birçok hesaplama yapabilir. Henüz kuantum bilgisayarlar başlangıç aşamasında ancak potansiyelleri büyüleyici. Öyleyse neden günlük hayatımızda kuantum etkilerini doğrudan hissetmiyoruz? Bunun nedeni dekoherans. Bir kuantum sistemi çevresiyle etkileştiğinde süperpozisyon özelliklerini kaybeder ve klasik bir sisteme dönüşür. Bu yüzden kahvaltı yaparken tostun hem yanmış hem de yanmamış olduğunu görmüyoruz. Ve sonuç olarak evrenin temel yapısı sandığımızdan çok daha şaşırtıcı. Belirsizlikten doğan düzen, bağlantılardan doğan birlik ve belki de gerçeklik dediğimiz şey gözlerimizi her açtığımızda sıfırdan dokunan bir mucize.